Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Photoshop'ta insan ve hayvan yüzünü nasıl birleştirebiliriz, birleştirebiliriz onu göreceğiz. Öncelikle Photoshop programımızı açıyoruz. Ben C S beş kullanıyorum. Daha sonra arkadaşlar iki tane resme ihtiyacımız var. Bir insan bir de hayvan yüzüne şu şekilde örnek olarak. Öncelikle arkadaşlar Angelina ablamızı şuraya atıyoruz. Daha sonra e, üzerine koymak istediğimiz hayvanı da şu yeni sekme kısmına atıyoruz. Daha sonra şu kısımdan arkadaşlar şurayı tıklıyoruz. Bize gereken olan e, kedinin kafası, yüzü. Buradan tutuyoruz arkadaşlar. C T R L alt yaparak görmüş olduğunuz gibi okun işareti değişti. Şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bırakıyoruz buraya. Görmüş olduğunuz gibi resmi büyütmek istiyoruz. Hemen şu en üst kısımdan resmi şu şekilde arkadaşlar büyüteceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, e, kedinin gözü kadının gözüne, ağzı da ağzına, burnu da burnuna gelecek. Şu şekilde opacity biraz kısıyoruz şurayı. Şöyle görebiliyorsunuz belki. Kedinin sol gözü tamamdır. Ağzı da tamam, burnu burnuna geldi. Bu şekilde arkadaşlar tamam olduysa okey yapıyoruz. Daha sonra buradan opacity kısmını yine yüzde yüz yapıyoruz. Sonra silgiyi seçiyoruz arkadaşlar. Silgiyi seçtiğimiz zaman şurayı tıklıyoruz önce. Silgiyi seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar silgi bu şekilde. İlk önce arkadaşlar silgimize sağ tıklıyoruz. Şu hardness kısmını arkadaşlar şuraya getirin mutlaka. Yoksa e, düzgün bir çalışma olmayacaktır. Burayı da arkadaşlar büyüklük, yani istediğiniz kadar büyütebilirsiniz bunu. Bu sıkıntı değil, size kalmış. Ama burası mutlaka şu sonda olsun. Daha sonra arkadaşlar silmeye başlıyoruz şu şekilde. Şöyle bir, iki, şu şekilde üç arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Biraz daha şuradan açalım. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kedi ve insan, e, kedi diyorum, hayvan ve insan yüzü bu şekilde birleştiriliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip e, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, güle güle.